Merhaba, iyi günler. 7 Ocak 2023. Yeni yılın birinci haftası. Bugün ağaç kavununu anlatmak istiyorum. Ağaç kavunu. Bu bitkinin de turunçgillerin, narenciyenin de birkaç tane ismi var. Ağaç kavunu, şadok, utruç, turunca, mediga turunç, Çin greyfurtu, pomelo. Kalın ve sert kabuklu meyvesi var. Birincisi meyve olarak tüketiliyor. Aynen portakal, mandalina karakterinde. İkincisi meyve suyu yapılıyor. Üçüncüsü kurutulup hamur işlerinde kullanılıyor. Dördüncüsü çayı demleniyor. Şurubu yapılıyor. Güvelere karşı elbise dolaplarına konuluyor. Özellikle hamile bayanların, çocukların, ileri düzeyde yaşlıların, sağlık sorunları olanlara tavsiye edilmiyor. Tarihte akrep sokmalarına karşı panzehir olarak kullanılıyormuş. Safra hastalıklarına, kabızlığa, mide sorunlarına, ağız ve diş hastalıklarına, ciğer hararetlerine karşı tavsiye ediliyor. Kalp rahatsızlıklarıyla ilgili iki tane bilgi buldum. Bir tanesi iyi gelir diyor, bir tanesi de dikkat edin yararlı değildir diyor. Demek ki her türlü bilgiyi aldığımız zaman doğru olarak kabul etmeyeceğiz, araştıracağız. Meyvesi genellikle 1 kilo kadar ağırlığında oluyor. Bazı ülkelerde 3-4 kiloya kadar çıkıyor. Asya'da kabuğu çiğ olarak pirinçle karıştırılıyor. Güzel bir ağaç. Vakti olmayanlar 3 yaşında olanı alınca meyveli almış oluyor. 3 ve 4 yaşındakiler üstü meyveli oluyor. Benim gibi 1-2 yaşında olanlar da 1 sene veya 2 sene mahsul için bekleyecekler. Ben de bunu bakacağım. Sonucunda hep beraber paylaşacağız. Kolay gelsin, iyi günler.